Merhaba, ben TUNCA. 2017'den beri Ayvalık'ta yaşıyor ve üretiyorum. SAHA'nın 4. dönem davetli sanatçılarındanım. Genelde pratiğim tarihsel sosyolojik bellek üzerine çalışıyorum. Bunun içerisinden kendimce bazı klasörler belirleyip oluşturuyorum. Bu klasörleri çeşitli medyumlarla, sanatsal ifade biçimleriyle yorumlayarak sergiler oluşturuyorum. Bu projenin çıkış hikayesi kendi kişisel tarihim üzerinde aslına bakarsanız. Yaklaşık 8-9 yaşlarındayken her erkek çocuğu gibi astronot olmak veya uzayı merak ettiğim bir süreç yaşıyordum. O süreç zarfı içerisinde benim hayranlık duyduğum kişi Yuri Gagarin'di. Neil Armstrong değildi. Neil Armstrong benim için Amerika'nın işte kapitalizmin astronotu. Yuri Gagarin ise halkın kozmonotuydu. Bu süreç yıllar içerisinde kendimce de belki unuttuğum bir geçmiş olarak belleğimin arkasında kaldı ama süreç içerisinde post-Sovyet bazı nesneler almaya başladım. Fotoğraflar, kitaplar, Sovyet coğrafyası dağıldıktan sonra ortaya çıkan. Bu birikimlerimin bir kısmını daha sonra gözden geçirdiğim zaman kendim biraz da bilinç dışı bir şekilde bunların uzay projeleriyle alakalı olduğunu gördüm. İşte bir kozmonot fotoğrafı ya da Roketa'nın bir işte usturası, Soyuz temalı bir domino takımı, işte yine bazı kitaplar ama Sovyetlerden işte özellikle çocuklar için Lenin'in anlatıldığı kitaplar. Ve en önemli aslına bakarsanız unuttuğum nesne de Yuri Gagarin'in alüminyum bir büstüydü. Bu büst aslında bu projenin estetiğini oluşturmaya başladı. Bu estetiği, bu süreci sorgulamaya başlarken bu büstün tipolojisi üzerine düşünmeye başladım. Burada Yuri Gagarin'in bir temsili var ve bu temsil üzerinden tekrardan bir Yuri Gagarin temsili üretmek üzerine düşündüğüm bir durumdu. Bir video fikrim oluşmaya başladı. Bu video fikri baştan beri atölyemde olan kendime ait bir nesnem vardı. Bu nesne bir dünya. Bu atlası kendim yaptırdım ve üzerine tahta boyasıyla, tebeşirle siz kendiniz dünyayı ve işte yeniden kıtaları şekillendirebiliyorsunuz. Bu benim bu videoyu oluştururkenki fikrimin temel çıkış noktası oldu. Yuri Gagarin'i atmosfere çıkmış ama bunu hiç görmemiş ve hiç belgelenmemiş birisi olarak onun bu büstünün atmosferde tekrardan dolaştığını, sonsuza dek devindiğini, sanki bir gök cismi gibi bir uzay istasyonu ya da bir roket gibi devinimli ama bir taraftan da bize kendisini sergiler vaziyette dönüşü ve sergilenişini hayal etti. Videonun sahnelerini, sekanslarını planlarken kendim storyboardlar yapmaya başladım. Bu storyboardları da burada yine izleyiciyle paylaşıyorum. Bu storyboardlar bir şekilde onların hareketini, Yuri'nin uzaydaki bir gezegenle, atmosferle temasını ben şekillendirmeye ve hareketini taklit etmeye çalışırken bir yerde bir pop-up çocuk kitabı potansiyeli ortaya çıktı. Ve çocukluk hikayesi anlatıyorum, bir kozmonotun hikayesini anlatıyorum. Ve bunun bir çocuk kitabı formunda çıkışı çok samimi ve bence keyifli bir oldu. Bu kitap olabilme potansiyelindeki desenleri yine paylaşıyorum izleyiciyle. Ve Yuri Gagarin'in büyük boy benim yaptığım ve genelde benim ana mediumum olan füzenle bir büyük boy desenini paylaşıyorum izleyiciyle. Bir diğer projemde paylaştığım, benim için final noktası olan şey de Yuri Gagarin'in aynı malzemeden, alüminyumdan yapılmış bu büstün dünyaya bir işte ya da aya çakılmış vaziyette sergilenmesiydi. Bunu aynı malzemeden ürettim. Sanki aynı nesnenin bu sefer düşmüş bir halini görüyoruz yerde kırıklarla, bir zemin kırıklarıyla beraber izliyoruz bunu. Ben buna düşmüş kozmonot anıtı diyorum kendimce. Projenin o temelinde baştan beri çıktığım çocukluk hikayesi, çocukluk imgeleri ya da çocukluk düşü bir ütopyaya evrilebilecekken bir taraftan da politik sebepler ve dünyanın işte geçirdiği süreçlerle beraber bir distopya potansiyeli de taşıyor. Benim en sonunda aslında sorduğum soru bir tarafta da bizim bir çocukluk kahramanımızın, çocukluk düşümüzün politik ve ideolojik yapısının olamayacağı aslında. Bu soruyu soruyorum bu projede. Bunlar arkasında aslında aradığım, kurcalamaya çalıştığım parçalar.